Arkadaşlar hepinize merhaba. 1945 Air Force oynuyoruz. Hava kuvvetleri çok sıkı bir çarpışmaya girdi. Düşman amansızca saldırıyor. Oo. Bombardıman uçağımızı çağırdım ama galiba bu kısımda gelmiyor. Öyle anladım şu anda. Uf, güdümlü füzeler de gönderiyor. Bu acayip bir şeymiş ya bu düşman. Şimdi sıradaki bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Eski Atari oyunlarını hatırlattı bana yıllar önce oynadığımız. Şimdi burada ikinci kısma geçelim hep birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başlıyor oyunumuz. Haydi bakalım. Düşmanların %70'ini yok etmemizi istiyor. Yağmur gibi geliyor düşmanlar. Bu ne? Ninja yıldızları fırlattı. Uçağın bir tanesi. Heyecan bayağı dorukta. Helikopterler de çok tehlikeli arkadaşlar. Uyarı geliyor. Muhtemelen büyük daha acayipmiş bu ya. Ve kazandık arkadaşlar. Bu bölümü de geçtik. Arkadaşlar burada kıdemlerimiz var. İlerledikçe burada rütbe alacağız. Şimdi tekrar sıradaki bölüme geçelim. Devam edelim. Arkadaşlar yeni seviye başladı. Düşman kuvvetleri saldırıyor. Ama biz de gerekli cevabı veriyoruz.
Arkadaşlar oyunu durdurmam gerekti. Birkaç saniyeliğine. Düşmanlar sürü şeklinde geliyor. Biraz yara aldık ama buna mecburduk. Evet arkadaşlar, bu bölümü de geçtik. İlerliyoruz. Şimdi uçak yükselteceğiz arkadaşlar. O etrafımıza koruma uçakları aldık. Çok iyi. Haydi bakalım. Biz de yavaş yavaş işi büyüttük arkadaşlar. Daha hızlı atışlar yapıyoruz. Oo. Güdümlü torpido göndermişler bize. Ama sökmez. Oo, şu darbeyi aldık. Maalesef istemesek de. Yakıtımız da azaldı. En az hasarla kaçtığımızı sanıyorum. Arkadaşlar bu seviyede tamamlandı. Sıradaki seviyede görüşeceğiz.